Astronomi biliminin henüz gelişmemiş olduğu bir dönemde 14 asır önce indirilen Kur'an-ı Kerim'de evrenin genişlediğinden şöyle bahsedilir. Biz göğü büyük bir kudretle bina ettik ve şüphesiz biz onu genişleteceğiz. Bu ayette geçen sema kelimesi Kur'an'ın pek çok yerinde uzay ve evren anlamında kullanılır. Nitekim burada da bu anlamda kullanılmıştır ve evrenin genişleyici olduğu bildirilmiştir. Türkçe'ye şüphesiz biz genişleticiyiz olarak çevrilen Arapça inna lemusiun ifadesindeki musiun kelimesi genişletmek anlamına gelen evsea fiilinden türemiştir. L öneki de takip ettiği isim ya da sıfata vurgu ekleyerek çok fazla anlamı katmaktadır. Dolayısıyla bu ifade biz göğü veya evreni çok fazla genişletiyoruz anlamı taşımaktadır. Bilimin bugün varmış olduğu sonuçta Kur'an'da bize bildirilenle aynıdır. 20. yüzyılın başlarına dek bilim dünyasına hakim olan tek görüş, evrenin durağan bir yapıya sahip olduğu ve sonsuzdan beri süregeldiği şeklindeydi. Ancak günümüz teknolojisi sayesinde geliştirilen araştırma, gözlem ve hesaplamalar evrenin bir başlangıcı olduğunu ve sürekli olarak genişlediğini ortaya koydu. Rus fizikçi Alexander Friedmann ve Belçikalı evren bilimci Georges Lemaitre 20. yüzyılın başlarında evrenin sürekli hareket halinde olduğunu ve genişlediğini teorik olarak hesapladılar. Bu gerçek 1929 yılında gözlemsel olarak da ispatlandı. Amerikalı astronom Edwin Hubble kullandığı dev teleskopla gökyüzünü incelerken yıldızların ve galaksilerin sürekli olarak birbirinden uzaklaştıklarını keşfetti. Bu buluş astronomi tarihinin en büyük keşiflerinden biri sayılmaktadır.
Yıldızlar ve galaksiler sadece bizden değil, birbirinden de uzaklaşıyorlar. Her şeyin sürekli olarak birbirinden uzaklaştığı bir evren ise sürekli genişleyen bir evren anlamına gelmektedir. Evrenin genişlemekte olduğu ilerleyen yıllardaki gözlemlerle de kesinlik kazandı. Konuyu daha iyi anlamak için evreni şişirilen bir balonun yüzeyi gibi düşünmek mümkündür. Balonun yüzeyindeki noktaların balon şiştikçe birbirinden uzaklaşmaları gibi evrendeki cisimler de evren genişledikçe birbirinden uzaklaşmaktadırlar. Bu bilimsel gerçek henüz hiçbir insan tarafından bilinmezken Kur'an'da asırlar önce açıklanmış ve evrenin genişlemekte olduğu açıkça bildirilmiştir. Bu ise Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğunu çok parlak bir şekilde göstermektedir. Zira 20. asırda ancak keşfedilebilen bilimsel bir gerçeğin bundan 14 asır evvel bir beşer tarafından haber verilmesi ancak şu iki şeyden biri ile mümkündür. Bir beşer bu bilimsel gerçeği tek başına keşfetmiştir veya bu haber evreni yaratan ve onu genişleten Allah'ın haberidir. Birinci şıkkı kabul etmek mümkün değildir. Çünkü 14 asır önce teleskobun isminin bile bilinmediği bir devirde son derece gelişmiş dev teleskoplarla ancak keşfedilebilen bir hakikatin keşfi mümkün değildir. Hatta bu sebepten dolayıdır ki dünya tarihinin en büyük dehaları bile gözlemleriyle ve formülsel uğraşlarıyla genişleyen dinamik evren modelini çizememişlerdir. Demek bu haber 14 asır önce teknolojinin olmadığı bir dönemde çölde yaşayan ve okuma yazma bilmeyen bir beşerin kendi sözü olamaz. O halde geriye ikinci şıkkı kabul etmekten başka bir çare yoktur ki bu haber evreni yaratan ve onu genişleten ve bu mucizevi haberi elçisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile insanlara haber veren Allah'ın haberidir. Ve bu haberin geçtiği kitap da onun kitabıdır.